Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar. Bugün challenge'larınızı yapıyorum. Yani Barlas Adamsan yap şekilde. Bu video çıkamamış arkadaşlar için özür dilerim. Ama siz yine yazın. Ben öteki videoda yapmaya çalışacağım. Evet. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk görevimizi durun bir okuyorum. Durun bir şey çıkarayım ben. Evde ilk kere takla at. Hemen atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, atıp geldim. Çok eğlenceli oldu. Şimdi bana göre çok zor olabilir ama şoka gelip A-101 nerede diye sordum. Ama şoka gidip şok nerede diye sordum yanlışlıkla. Evet, izleyelim. Ama sonra düzelttim, geri gittim, düzelttim. Yani geçmedim de düzelttim yani. Hadi başlayalım.
Sen çok oynuyorsun. Nerede? Ne diyor?
A101.
Ha, A101 var mı? Ha, tamam, teşekkürler.